Arkadaşlar, bugün pembe oluyoruz. Evet mesela.
Evet, bugün sizlerle birlikte pembe olacağız. Ama sakın sakın abone olmayı unutmayın. Değil mi?
Evet, doğru söylüyor.
Benim de kanalıma abone olun. İnşallah abone olun.
Selen, nereye gideceğiz acaba? Bence buradan gidelim. Restoranta mı gitsek acaba? Heh, ben bisikletle gideceğim. Ama kaykay, dur. Kaykay suya değmiyor. Sen pembesin.
Yani
Ben buraya gidiyorum. Sen nereye gidiyorsun be? Yok. Gidiyoruz biz. Çiçeğe yani. Ben dolduracağım onu.
dolduracağım ben. Önce sen doldurun.
Tamam.
Sırası.
Tamam. Ay bu çilekli.
Doldurdum. Bence de çok güzel.
Diğerisi de kivili mi, elmalı mı bilmiyorum.
Ben çok seviyorum kivili çikolatalı ama sonra pembe yiyeyim.
Ama çikolatalı, çikolatalı başka bir re- restorantan. O dondurmacıdan.
Bence de.
Ve dondurmacıdan dondurmacıya da gidebiliriz ama şimdi değil.
Bence de.
Şimdi şimdi eve mi gidelim ya da parti vermeye mi gidelim?
Ben, bence öyle kıyafet alalım.
Bence önce eve gidelim, biraz rahat
Pembe kıyafet.
olur.
Ben, ben her pembe kıyafet alacağım.
Ay kız, ay İkra ve onlar elbise alıyorlar zaten. Bizim kanalımıza abone.
Doldur pembe tişörtleri doldur. Doldur pembe pantolonları doldur doldur.
Dur ben de doldurayım.
Doldur bu hepsi pembe.
Hepsini doldur.
Ben sırada.
Ay bu pembe, bu da pembe, bu da pembe.
Bu da pembe alayım.
Bu pantolon da pembe.
Bunu da alayım.
Bu kadar hepsi pembe.
Bunu da alayım. Benimki de hepsi aldım. Hadi ödeyeyim ben karttan.
Öde. Ama
En önemlisi ödeme.
ay ben unutmuşum. Kaçıracaktım hepsini. Dur ben de ödeyeyim.
Şey, ben seninkini öderim. Bekle ödeyeyim seninkini ödedim.
Tamam. Teşekkürler. Hadi eve gidelim. Çok yoruldum. Bence eve gidelim.
Bence de.
Önce biraz evde rahatlanalım ve öyle falan.
Neredesin?
Buradayım. Rahatlanalım, sonra da öyle gideriz parti partiye.
Tamam.
Bence gidelim.
Nasıl bu?
Diyorum da gel yirmi bir numaraya.
Yanlış tarafa gitmiş.
Gel yirmi bir numaraya koyacağız evi.
Bak şimdi nasıl bir şey.
Düşmeyeceksin bak. <laughs> Düşmedin ki, düşmedin ki. Ben kazandım. Dur böyle hoplaya zıplaya eve girilmez.
Gününü.
Tamam be. Ev nasıl? Sana göre.
Güzel.
Ay, kafam çarptı.
Bence güzel.
Kafam.
Gizli yerleri var, sen bana göstermiştin.
Ben makyaj yapacağım. Makyaj yapsak mı acaba?
Ya ben öyle yapacağım.
Hayır ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım. Ya sen mi kalktın?
Güzel mi? Ben senin yüzünden kaptım.
Senin niye yüzün yok? Bu arada.
Ben böyle bir şey istedim.
Böyle yüz mü olur?
Hadi ama görünce.
Ben elimi yüzümü yıkayacağım. Makyajımı yap. Makyajını bitirdim mi?
Beni ev arkadaşı yapar mısın?
Dur. Gel buraya.
Ya, ben, ben bir senin saçlarını yapayım.
Tamam yaptım. Dur yapmadım. Yaptın mı?
Senin saçlarını yapacağım.
Yaptın mı?
Neyi?
Ev arkadaşı. Yaptın mı?
Evet yaptım. Hemen senin saçlarını yapayım.
Senin de saçını taramadın. Dur ben de saç tarayayım.
Al.
E, saçın çok güzelmiş.
Bak ben de senin.
Gel bence biraz film izleyelim gel.
İşte. Ama ben birazcık da
Olur. Hadi biraz film izleyelim de partiye gidelim. Geç kalmayalım. Hangi film izleyelim acaba?
Aa, film mi dedin?
Evet film dedim ben. Gel patlamış mısır yapalım.
Şey karıştırdım. Ne?
Patlamış mısır.
Ben yaparım, ben yaparım.
Herkes kendine yapsın mı? Ama sen yap. Tamam. Hadi hazır mı gideceğiz? Hadi film bitecek.
Bekle. Ya sen niye beni beklemedin, filmi açtın?
E sen ama sen yapmak istedin, ben karışmıyorum ha.
Seni var ya sen.
Tamam neyse. Ay film bir o kadar da geç kaldım. O yüzden. Film bitti, hadi gidiyoruz partiye. Keşke geç kalmasam. Filmi kap kapatalım şimdi, açık kalmasın.
Sen kapat.
Kapat.
Bence de.
Gitme beni bırakır.
Ben yakın yerden gideceğim.
Yakın yerden mi?
Görme. Yakın yerden.
Ay burası da yakın ya. Gel burada restoran. Gel burada. Nereye gittin? Burada, burada.
Kaç sene çekin?
Sinema, sinema mı? Gel yanıyor burada. Gel yanıyor yanıyor.
İki. Boş ver sen ya.
Ama evde sinemayı izledik. Evet bale yapalım. Olur. Bunlar bizi gel. Kor yapayım mı ya da bale mi? Ben kaptım.
Ben bir
Git. Hadi git. Ne bekliyorsun benim yanımda lan? Hemen gideyim. Hadi Şam gel biz videomuzu bitirelim. Gel merkeze gel. Merkeze. Merkeze bitirelim. Gel. Bu kadar olsun bu video. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Like, like, like.
Bye bye.